Alırdın, bir şeyler ederdin. Şimdi bizim nenenin mezarına geldik. Gülbeyaz Öztürk Ruhuna Fatiha seksen dört. beş, on ikinci ayın beşi. Ebele ebe doğru, ben okuldaydım. İkideydim.
Allah rahmet etsin.
Amin cümlemize.
Demek ki biz İstanbul'dayız, o rahmetli oldu.
Ben bile okuldaydım sonra yok idim cenazede.
Sen de ola kışya demiş ha.
seksen dört kışı de.
Kışya
seksen dört seksen yedide İnegöl'e gittik. Remzi Bey.
Kışya denk gelmiş.
Abi otlarını bir alayım da. Her taraf ot baba, her taraf ot yahu. Hüvel Baki Gülbeyaz Öztürk Ruhuna Fatiha. beş on iki on ikinci ayın beşi Aralık bin dokuz yüz seksen dört. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Etrafta ot. Burayı biçmek lazım, temizlemek lazım bibi. Bu videoyu sana izleteceğim İnegöl'de. Sil, silin masa.
Şener mi çiğ burayı?
Şeker abla git o bakıyor galiba. Buraya Şeker abla gelir. Oraya. Bilmem Osman'ın bir gelin yukarıda. Abralar.